Nevruz!
Efendim.
Hediyeni vereyim mi?
Olur.
Ha?
Olur.
Ya ne tepkisiz kızsın sen ya.
Ne yapayım? Yerlere mi yatayım?
Ha, yatma yerlere.
Ama yani şimdi neyle karşılaşacağımı bilmediğim için ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum haliyle. Böyle.
Karşılaştıktan sonra tepki verebilirsin.
Bilemiyorum yani. Ya
Sadece yani gördüğünde çok mutlu olacağını biliyorum.
İnşallah yani siz olduysanız böyle gülen gözlerle bana bakıyorsanız güzel güzel.
Ben mutlu oldum çünkü ben bu tarzdaki hediyeleri çok severim.
İnşallah ben de mutlu olabilirim ya da mutlu olurum bilmiyorum. Göreceğiz bakalım.
Vereyim mi?
Olur.
Ama ben şeyi neyse alınca söylerim.
<laughs>
Ay yok. <laughs> O zaman ay kıyamam sana ya. Ay Nevruz.
Ben onu çok seviyorum. Görmek istiyorum ya yeter.
Bir saniye. Ben de çok seviyorum. Ben de görmek istiyorum. Ben yalnız bir şey söyleyeceğim. Jelatinle açtırdım. Niye biliyor musun? Buradan bir şarkı seç. Bu arada yeni çıkan albümü, Ahde Vefa albümü, Sanat Müziği albümü. Ondan sonra, dur Talip gelmesin bir iki dakikaya. Tamam Talip'i Nihat Bey getirdi. Çay içer misin?
Hayır. Bununla çay içmek istiyorum ben. Lütfen ama. Neden getirmiş bunu ya? Ben çok seviyorum bunu.
Ay. <laughs> Ay niye getirmiş bunu ya? Bak şarkı seç buradan. Hangisini istiyorsun?
Ya ben ismini çok beğendim.
Ha?
İsmini çok beğendim. Ah de Vefa.
Evet.
İsmini çok beğendim. Ya ben zaten sanat müziğini seviyorum ama ismi çok güzel geldi bana.
Al senin mi?
Yani çok güzel ismi. Çok anlamlı.
Tamam ben bir soru daha sorabilir miyim Nevruz?
<laughs> Evet.
Sana en sevdiğin şeyi getirdi. Tarkan'ın yeni çıkan albümü.
En sevdiğim şey tamam ama ya şimdi şu an çok kötü oldum.
Çay içer misin onunla?
Hayır. Ben bununla çay içmek istiyorum.
Hala hayır diyor ya.
Esra Hanım şu an ikna ettik çay için.
<laughs> Hayır.
Yani çok büyük bir...
Ben Tarkan'la çay içmek istiyorum ama ya.
Arkada Tarkan var, Tarkan.
Neden?
Bir saniye.
Esra abla bir şey söylemek istiyorum ben.
Bak şu anda Tarkan'la çay içmek ve böyle oturmak isteyen kaç kişi var biliyor musun sen?
Ya ama hayır, en çok ben istiyorum.
Esra abla.
En çok sen mi istiyorsun?
Evet.
Ben daha çok istiyorum.
Ya,
Ben bak, sen de mi Tahani?
yok belki o zaten Tarkan gelmiş yani.
Bir saniye. Tahani çok mu istiyorsun? Mikrofonu tut.
Yok ben çok istemiyorum da ama diyorum <laughs> belki Tarkan gelmiş yani. <laughs> Şans var senin.
Tarkan şarkısı biliyor musun Tahani?
Biliyorum, biliyorum.
Söyle bakayım.
Yok yani çok ben Ebru Gündeş.
Ebru Gündeş.
Gündeş şey valla yalan yani.
Söyle bakayım Ebru Gündeş. Ne?
Bilmiyorum ben.
Bir söyleyemezsin. Peki oradan bir şarkı seç. Ne yapıyorsun Nevruz? Dur kaldım burada. Nereye gideceğim ben? Ha. Seç bir tane şarkı.
Esra abla.
Seç bir tane.
Efendim canım.
Bir şey söylemek istiyorum. Bu kadar CD geldi, bayıldı, balıyor. Tarkan geldiğim zaman ne yapar? Bayılacağız mı?
İşte o
Öpeceğim.
Ambulans hemen çağırmak lazım.
Öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Aa, sevmekten
Ama
bir şey söyle.
ki bu sanırım.
arkada Tarkan varmış.
Eğer
Bir şey söyleyebilir miyim?
evet.
Şimdi yine kötü ilan edileceğim.
Kıskandın tabii.
Hayır. Normalde erkeklerle tokalaşmayan bir insan Tarkan'ı nasıl öpüyor?
Öpeceğim, onu öpmek istiyorum.
Ama o hayranlık.
Tamam da ne alakası var?
O hayranlık boyutunda.
Evet. Tamam, hayran olunca o zaman namahrem olmuyor mu?
Ben onu öpeceğim. Evet olabilir. O zaman olmuyor.
Esra Hanım.
O erkek değil mi?
Evet erkek belki... Aa,
Ya Allah size ne Allah Allah ya. Öpeceğim dedi.
Esra Hanım.
Öpecek. Niye? Bir saniye.
belki benim öpmeye layık gördüğüm insan o besbelli.
Ne yaptın?
Ünlü olduğu için mi acaba?
Hayranlık.
Hayır ya, ne alakası var ya? Ay çok abartıyorsunuz bir ün olaylar ya.
Hayır, Tarkan'da olan göz bizde de var.
Onlar da bizim gittiğimiz yere gidiyorlar ya.
Esra Hanım. Esra Hanım.
O da 9 aylık, ben de 9 aylığım mesela.
Ama o ünlüler hiç ölmeyecek biliyor musunuz?
Çok güzel bir şey söyledim.
Hiç ölmeyecekler. Biz öleceğiz ama onlar ölmeyecek.
Esra Hanım.
Neyi övmeyecekler?
Esra Hanım.
Tamam da bunun benim söylediğimle ne alakası var ya?
Ölmeyecekler ya.
Övmeyecekler.
Götürebilir misiniz ya ona?
Onlar ölmeyecek. Biz öleceğiz. Biz her şeyi, her zorluğu yaşıyoruz. Her zorluğu yaşıyoruz. Her şeye katlanıyoruz. Hayatta her şey başımıza geliyor. Anormal ama onlar her şeyi yaşıyorlar ama normal geliyor. Normal. Ama hiç de ölmeyecekler. Biz öleceğiz yani. Onlar maşallah dünyayla düz yaşayacaklar.
Nevruz Hanım. Nevruz Hanım bir şey sorabilir miyim?
Esra Hanım.
Ben zaten ona da bir şey söylüyorum. Buradan ona selam olsun.
Tamam.
Neden beni davet etmiyor bir konserine? Evet.
Nevruz Hanım.
Evet.
Ayıp.
Çok abartıyorsunuz ya. Seviyorum ama çok abartıyorsunuz.
Nevruz ben de istiyorum. Ege seni davet et, beni de al ne olur.
Hayır ben gideyim ondan sonra sizi de
Beni de götür.
Bir şey söyleyeceğim.
alacağım.
Sen o yüzden mi Nevruz'da iyi geçinmeye başladın?
Aa, evet, evet.
Herhalde menfaat dünyası.
Menfaatinden, menfaatinden.
Nevruz Hanım.
Bak iki gündür bir değil mi böyle bir Luvrita'da bir Nevruzcum, iyi geçinmeler filan.
Hayır, hayır. Ben onu arkada konuştuğum için o bana bazı şey...
Yok, Tarkan çağırırsa konsere gitmek için.
Evet öyle de var. Tabii ki ben şimdi söylemeyeceğim 70 bin insan arada Tarkan kansere gitmek istiyorum.
Bir kere hiçbiriniz gidemezsiniz. O çağırırsa ben giderim sadece.
Ha olmaz öyle.
Haberiniz olsun.
Hayır ya <laughs> olmaz öyle şey.
Ben canım diyeceğim diyorum, siz gider misiniz?
Beni de götür. Onlar duymasın, beni de götür.
Nevruz Hanım,
Hayır, seni çağır.
Evet.
bir şey soracağım.
Nevruz bir şarkı seçsene oradan.
Ben seçtim.
Çok önemli.
Siz farkında olmadınız.
Söyle.
Yani burada çalsa keşke. Ben şeyi çok seviyorum.
Kaç numara?
8 numara Sevmekten Kim Usandı şarkısını ben normalde de çok seviyorum.
Esra Hanım.
Onun sesinden de burada dinlemek inşallah nasip olur.
Esra Hanım, önemli
Keşke
Mümkün mü acaba?
bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Önemli bir şey. Şimdi albümü geldi.
Of.
Evet.
Bir futbolcu gibi birçok sanki gol atmış gibi böyle.
Nihat geldi.
Hepimiz şaşırdık. Yani acaba gerçekten Nevruz Hanım'ı sevebilecek biri Tarkan'ın tanıdığı olsa da sponsor olup da Tarkan'la gelse acaba çay içer miydi? Merak ediyorum.
Ya buraya gelmesin, beni buraya gelmesin. Beni davet ederse yeter. Ben gidebilirim onun yanına.
Çay içer misiniz peki?
Kiminle?
Tarkan'la.
Tabii ki ya, yemeğe bile giderim. Ben ona yemek yaparım. Beraber piknik yaparız.
Peki eğer mesela benzer birisi gelirse?
Tadına doyum olmaz.
Allah!
Hangi gönül uslanır? Ah, sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geri geldim. Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de girdim.
Ya benim bir hükmüm varsa ne olur benim için de 5 numara nasıl geçti habersiz çalar mısınız?
Sensiz yapamıyorum.
Bu benim için yani. Nihat Bey'le çay içen mi? Bak adam Tarkan CD'si almış. Ay!
Konuşacağım. Konuşmamız lazım önce.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım.
Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Her anını eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı.
Şimdi arkadaşlar, orkestra arkadaşlar çıkabilirsiniz arkadaşlar. CD'miz var, Tarkan var. Bu arada ben hiç unutmuyorum. Müzeyyen Senar'a saygı albümü yapılmıştı. Tarkan orada dalgalandım da duruldum şarkısını okumuştu. Babam çok pop müziği seven bir adam değil. Bir yılbaşı gecesinde hatırlar mısınız bilmiyorum, böyle bütün o albümde şarkı söyleyen bütün sanatçılar çıkıp söyledi. Babam o gece Tarkan'a hayran oldu. O gün bugündür de dinliyor. Şu anda da en sevdiği albüm sanırım bu olsa gerek. Gelir misin? Baya normal bir şeymiş gibi söylüyorum. Nihat Beyciğim, çay sözünü aldım, gelebilirsiniz beyefendi. Alkışlar Nihat Bey'e. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba Esra Hanım.
Ne kadar mutlu ettiniz?
Onun mutlu olacağını zaten biliyordum Esra Hanım.
Biliyor muydunuz?
Onu mutlu ettiğim için inan ki ben de çok mutlu oldum.
Peki buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, nereden katılıyorsunuz?
İstanbul Güneşli'den.
İstanbul Güneşli'den.
Evet.
<laughs> Evet. Tekrar o zaman hoş geldiniz. Çünkü ben orada 96'dan 2006'ya kadar yaşadım.
Güneşli'de mi yaşadınız?
Evet, Güneşli'de yaşadım ben. Evren Caddesi'nde.
Evren.
Evren Caddesi üzerinde oturuyorduk biz.
Evet, ben de Evren Mahallesi'nden geliyorum. Orada yaşıyorum.
Aa.
Cumartesi pazarın oralar.
Evet, oralara yakın.
Evet, abimlerin pastanesi var orada benim.
Doğrudur.
Ah, aslen nerelisiniz?
Aslen Kastamonu Pınarbaşı Uzlaköy doğumluyum.
Evet. Aa, kaç yaşınızdasınız?
42 yaşındayım.
42. Daha önce hiç evlenip boşandınız mı?
Evet, bir defa evlenmiştim daha önce.
Çocuğunuz var mı?
O evlilikten bir oğlum oldu.
Evet.
Şu an 16 yaşında.
16? Evet. 16 yaşında.
Evet, 16 yaşında.
Maşallah.
Liseye gidiyor.
Oh. <laughs> Evet.
Beraber yaşıyoruz aynı zamanda.
İkiniz beraber.
Evet, ikimiz beraber yaşıyoruz.
Evet.
Hayatımızı buna göre idame edip işte.
Boşandıktan sonra sizle beraber yaşadı oğlunuz değil mi?
Evet Esra Hanım, onu 7 yaşından sonra baktım, büyüttüm.
Güzel. Evet.
Şu anda 16 yaşına geldi, lise öğrencisi.
Ailenizle aranız nasıl? Yani kendi ailenizle?
Ailemizle herhangi bir sorunumuz yok Nevruz Hanım. Bir sıkıntımız yok.
Peki çocuğunun annesiyle görüşüyor musun? Ailesiyle görüşüyor musun? Eşin oğluyla ilgileniyor mu? İlişkiniz nasıl?
Çocuğum annesiyle görüşme hususu sınırsız. İstediği zaman gidip görebiliyor, kalabiliyor. O konuda hiçbir sıkıntımız yok.
Anladım.
Sadece karı kocalık bitti.
Yok. Evet, evet Esra.
Annelik ve babalık devam ediyor, güzel.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Özel güvenlik görevlisi.
Evet. Of, beni ne kadardır takip ediyorsunuz?
Sizi yaklaşık bir aydır takip ediyorum. Tabii ki bu zaman zaman takip edemediğim programlarınız da oldu. Genelde çoğu zaman izledim, takip ettim.
Evet. Yani neyi düşünerek geldiniz?
Tabii ki sevgi, paylaşım, huzur dolu bir yuva kurmak istediğim için
Evet. Siz kaç yıl evli kaldınız?
10 yıl evli kaldım.
10 yıl evli kaldınız. Yani kaç yaşınızda evlilik yaptınız?
24 yaşında evlenmiştim ben.
20. Eşiniz kaç yaşındaydı?
Eşim 20 yaşındaydı.
20 yaşında. Yani isteyerek mi? Yani isteyerek mi? Yani gezdiniz mi, dolaştınız mı, konuşarak mı, görücü usulüyle mi? Nasıl oldu? Aileler mi istedi?
Tabii ki ben onu bir defa görmüştüm. Beğenmiştim. Aileler sonra isteme oldu.
Yakın mıydınız? Yakın mı oturuyordunuz?
Yakın, aynı memleketliydik ama köylerimiz ayrıydı tabii, mahallelerimiz.
Anladım, anladım.
Pek fazla hani görüşmedik, gezmedik diyebilirim.
Anladım. Peki evliliğiniz neden bitti? Ya sorun neydi? Yani en önemli sorun evliliğinizi, 10 yıllık evliliğinizi, bir de çocuğunuz var çünkü. Yani
Açıklamak zorunda değilsiniz eğer özel sebepleri varsa.
Bu konuyla ilgili pek açıklama yapmasak Esra Hanım.
Peki.
Hani evet tabii anlaşarak boşandık.
Anlaşarak boşandınız.
sizin tekrar bana sormak istediğiniz bir soru var mı?
Nevruz Hanım, ben size talip olarak geldim.
Evet.
Size soru sorma hakkı olmadığını düşünüyorum.
Ne demek? Öyle bir şey yok.
Yok.
Yok olur ya, yani ne bileyim gözünüzden kaçan, şu an aklınıza gelen, yani gözlemlediğiniz tekrar yeni bir şey.
Yok, sizlere herhangi bir, size bir sorum yok Nevruz Hanım. Yok, size bir,
Sadece şöyle bir cümleniz var. Herkes Nevruz'un asabi bir yanı olduğunu düşünüyor ve söylüyor. Sizce?
Nevruz Hanım'ı izlediğimde ben hani onun asabi bir tarafını hani farklı bir imaj verme hususunda hani bir eksik tarafını göremedim.
Yani siz asabi bulmuyorsunuz.
Yok.
Öyle olduğunu düşünüyorlar. Bir de karşısındaki insanı eleştirirken çok mantıklı eleştiriyor ve bu rahatsız etmiyor demişsiniz.
Evet, doğrudur Esra Hanım.
Gelen talipleriyle konuşurken, onlara hayır derken.
Evet.
Peki. Nevruz Hanım karar vermeden önce aklının, gönlünün, imanının onayını alarak karar vereceğini düşünüyorum. Bu yüzden bana ne derse hayırlısı olsun demişsiniz.
Doğrudur Esra Hanım. Paravan açıldığında kesinlikle hani zihninin, aklının, imanının onayıyla karar verecektir. İnşallah hayırlısı olsun.
Peki. Hazır mısınız?
Esra Hanım, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun. Buyurun.
Beyefendi çok ince düşünmüş. Tarkan'ın CD'sini getirmiş. İnşallah bir çaya çıkarsınız Nevruz Hanım.
Ama lütfen ben hediye kabul etmiyordum. Biliyorsunuz etmiyorum ve getiriliyor.
Ben alırım.
Bazen mutlu oluyorum tabii ki sevdiğim şeyler olduğu için. Ama bunu aynı şekilde şey yapmamız lazım, karşılaştırmamamız bile lazım. Çünkü ben hediye kabul etmiyorum.
Anlıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Yani rüşvet kabul etmiyor.
Getirmeye de bilirdi ama özellikle bunu getirmesi inanılmaz beni çok mutlu etti. Yani çok mutlu oldum diyebilirim.
Ama onu kabul ettiniz değil mi Nevruz Hanım?
Anladım.
Nevruz Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
O sizi mutlu etti. Bence siz de onu bir çaya götürerek mutlu edebilirsiniz.
Ben konuştum. Yine tekrar konuşacağım. Dediğim gibi bir şey de hissedersen her şey olabilir ama her şeyden önemlisi 10 yıllık bir evliliği var. Tabii ki bitmiş ama 16 yaşında da bir çocuğu var. Yani ben çocukları tabii ki seviyorum. O da genç bir kardeşimiz. Tabii ki anne olamam, abla olurum. İyi de bir abla olurum. İyi de bir yaşta şu an 20'sine kadar tehlikeli durumla, tehlikeli bir yaşta ilgilenmek, yanında olmak, elini tutmak, onun başını omzuma. Ama dediğim gibi mümkün değil yani.
Mümkün değil.
Evet. <sighs> Yani
Daha küçük çocuğu olan biri olsa ben yetiştirmek, eğitmek ve büyütmek istiyorum demiştin.
evet, şu an onunla da ilgilenmek isterdim. 16 yaşındaki kardeşimizle de, yani beyefendinin çocuğuyla da ilgilenmek isterdim ama dediğim gibi mümkün değil yani. Yani çok zor.
Çok önyargılı davrandığını düşünüyorum. Evlat evlattır.
Mümkün değil. Yok hayır, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Yani bu zamana kadar baba ile beraber büyümüş. Baba onu bir yere kadar yetiştirmiş ve büyütmüş.
Evet. Evet.
Sevgiye ve şefkate her zaman bir çocuğun ihtiyacı vardır.
Evet, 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 evet.
Alkışlarla açıyorum paravanı. Nihat Bey ve Nevruz buluşuyor.
Merhaba.
Öncelikle tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Bununla beni çok mutlu ettiniz. Hakkınızı helal edin.
Ne demek, helal olsun.
Nihat Bey'e gerçekten bir eş lazım. Ama o ben değilim. O kesinlikle ben değilim.
Esra Hanım.
Nihat Bey çok yorulmuş. Nihat Bey'i çok yormuşlar. Nihat Bey'i çok yormuşlar. Nihat Bey çok yorgun. Ve Nihat Bey aile olacak bir insan ama o ben değilim.
Ya Nihat Bey'i hani yorduklarını nereden biliyorsun sen?
Bir saniye, çok özür dilerim.
Ayrıca hani hediye kabul etmiyorum diyorsun. Sevdiğin şeyleri alıyorsun, sevmediğin şeyleri hayır hayır istemiyorum diyorsun.
Bu çok zor değil. Ben de alabilirim.
Ya alabilirim derken şurayı ağladın yattın şuraya.
Tamam, keser misiniz? Ben sizinle konuşmuyorum.
Adamla biraz daha sohbet edebilirsin. Biraz tanıyabilirsin. O çocuğun suçu ne?
Ben konuştum, konuştum.
Çocuğunu bahane ediyorsun.
Şimdi başka bir yere takıldım ben. Nihat Bey'in evlenmesi lazım. Ama o kişi ben değilim.
Ya çok yorulmuş belli. Çok yorulmuş belli ve o kişi ben değilim. Yani ben bu sorumluluğu alacak.
Böyle mi hissettin?
Çünkü ileride ben de çok yorulabileceğim bir.
Nasıl yorulabileceksin ya?
Nevruz Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum. Biz tabii ki her insan biliyoruz o evlenmek istiyor.
Ben Nihat Bey...
O yüzden buraya geldi. Sizin yanıma siz söylüyorsunuz
Tamam.
Ama o beni istedi.
ben
Benim de onu istemem gerekmiyor mu Luvrita Hanım?
Ne konuştuk kuliste Luvrita diyor sana yani. Nihat Bey,
Lurita Hanım diyor.
Buyurun Esra Hanım.
normalde bay bay deyip gönderir ama siz Nihat Bey'e karşı vicdani bir şey hissettiğini fark ettim. Yanlış mı hissettim?
Şimdi
Nihat Bey çok yorgun. Nihat Bey çok yorulmuş. Nihat Bey'e eş lazım. Yani onu taşıyabilecek, kaldırabilecek.
Nevruz
Yani
Ama o kişi sen
Hanım,
çok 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 fazla.
değilsin.
Nevruz Hanım.
O ben değilim. Ben de yorgunum
Nihat
Şimdi seni
çünkü.
Bey'e,
zaten eş adayı olarak gördüğü için geldi seni. Yani yanlış anlama da kanka olarak görüp gelmedi o.
Ama o kişi ben değilim ya. O kişi ben değilim.
Nevruz Hanım diyorsunuz ki Nihat Bey'e eş lazım.
Efendim.
Size ne lazım o zaman?
Bana da eş lazım ama Özge Hanım, o kişi ben değilim.
Siz de mutsuz.
O kişi ben değilim.
Tamam anladım ama <clears throat> konuşurken karşı tarafı incittiğinizi düşünüyorum.
Hayır, kesinlikle.
Siz de mutsuz olabilirsiniz, yorgun olabilirsiniz.
Onun beni anladığını düşünüyorum.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Nihat Bey, anladınız mı Nevruz'u?
Esra Hanım.
Esra Hanım, bana bir eş lazım.
Bir hayat arkadaşı lazım.
Doğru söylüyor.
Herkes, evet.
Evet, evet, doğru söylüyor. Kendisine de bir eş lazım. Hassas bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum. Onun aklını, gönlünü, zihnini, duygusunu hani yerle bir etmeyecek tarzda bir eşe ihtiyacı olduğunu bildiğim için hani
O kişiyi de kendiniz olarak gördünüz.
evet, aynı yapıya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Hani
Bu Nihat Bey'in fikri ama benim fikrimde
Peki yorgun olduğunuzu söyledi. Yani öyle hissettim dedi.
öyle hissettim.
Yorgun
şimdi
O kişi ben değilim yani.
musunuz? Yani hayattan, yaşadıklarınızdan.
Ama her şeyi hissettim söyleyemezsin.
Özür dilerim, bir soru soruyorum, üst üste konuşmayın.
Ama o kişi ben değilim Lurita Hanım. Ben değilim ama.
Nihat Bey.
Esra Hanım, şimdi benim kurulu bir düzenim var.
Normal bir aile düzeni var. Şimdi o ailede bir çocuk var. Ben dışarıda çalışan birisiyim. Hani hem çalışıyorum hem evimin düzenini hani aynı seviyede devam ettiriyorum.
Yorgun musunuz peki?
Tabii ki evin eksiklikleri takip etmem gereken tüm branşlarda, konularda eksiklikleri temin etmeyle ilgili yapacağım o kadar çok iş var ki bir kadının evde yapması gerekenler işler de bana aksettiği için mecburen onlar yaptığım için hani ayrılma süreci de 6-7 yıl kadar oldu.
Evet.
Bu süre biraz zor yordu tabii ki.
Anladım yani bu tabii ki onun yorgunluğu var.
Hı?
Yaşamda herkes evli bile olsa dönem dönem yorgunluk yaşıyor. Doğru bir tespitte bulundu o zaman Nevruz.
Evet.
Bir şey daha Esra Hanım,
Peki
Bir şey
bir şey söyleyebilir miyim?
hemen çok kısa alacağım.
Esra Hanım.
Bahar'a geçeceğim talibine. Buyurun.
Şimdi Nevruz Hanım'ı bugüne kadar duruşuyla, tavırlarıyla tanıdık, gördük.
Evet.
Ancak az önceki sevincine katılıyoruz. Hepimiz Tarkan'ı seviyoruz. Fakat aşırı bir şekilde onun tarzına yakışmayacak şekilde hareketleri gördüğümü düşünüyorum. Bu bir hayal dünyası onun için. Tarkan'la belki ileriye yönelik çay içebilir, konserine gidebilir ama onun haricinde bir şeyler paylaşacağını düşünmüyorum. O anlamda da o sevgisini bundan sonraki eş adayına aynı şekilde gösterirse bundan sonra mutlu olacağını düşünüyorum. Hayırlısı olur inşallah.
Peki alkışlarla uğurluyoruz. Nihat Bey'e hayır dedi. Buyurun.
Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da.